İmha işlemine başlamak için makinenizin açma kapama düğmesini açık konumuna getiriniz. Cihazın besleme alanına imha etmek üzere en fazla sekiz yaprak konulmalıdır. C D, kredi kartı, D V D imha sonrasında üç parça ayrılmaktadır. Çapraz kesim özelliğiyle kağıtlar çok ufak parçalara ayrılmaktadır. Kağıt sıkışması, fazla kağıt besleme gibi durumlarda motoru ters döndürüp işlemi iptal etmek için düğmeyi reverse konumuna getiriniz.